Değil mi?
Hayır.
Ah bir dürbünüm de olsa.
4 var. Verebilirim.
Bunu alabilirim. Kar var da. Bu elem 762 oynayacağım anasını satayım. Yok yok.
Yok bir şey yok.
Sende fazla uzatılmış yok değil mi?
Bende fazla satılmış yok ki.
Al sana 4x buraya bırakayım, al bunu.
Var bende var. Aa adamlarımız geliyor
Bak gelen var.
Marked a location.
bak.
Valla yedi ha. Ulan MK ile atırdım, yedi bir tane.
Ula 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 ula.
Nasıl düştün lan öyle?
Hiç sorma.
Çok sabit durmuşsun. Kitin var.
Yok da sargı beziyle hallederiz ya.
I need a muzzle. I need a mag.
Bu kaka. Temiz mi lan bu? Sen arka tarafı tutsan altımıza birileri girmesin. Adam gelmiş lan.
Şu araçlarını bir alayım. Ola alanı onlara verdi Allah'ın cezası alanı. Gidelim kanka. Gel. Belki bunda bir uzatılmış çıkar, kit çıkar. Hı? Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Neye sıkıyorsun lan?
Al bu öcü benim öcümde adam orada.
Marked a location. Marked a location.
O arabanın arkasında bak, öbürü de burada.
Marked a location. Marked a location.
Al bu da ikinci. Öcümü alayım.
Düşme ha.
Ulan arkalanmayak burada.
Marked a location.
İçerideler görüyorsun. Buradalar.
Gel. Burada adam var. Headshot yedi. Gel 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 benimle gel. Bırak şunu, spreyi at.
Yedi benden de.
Birini düşürdüm. Biri düşük Ekrem.
Aynen.
Arabaya bin, arabaya bin. Silahını aldı.
Lastiğini almışlar.
Kim aldı lan bunun lastiğini?
Bunlar almışlar. Ola bunlarda da kit yok.
Vallahi.
Vallahi.
Bende iki tane oldu kit. Gel bin.
Var ya bu buzları ala.
Başlangıç noktamıza geldik lan.
İyi.
Gel sana bir kit vereyim. Hiç mi kitin yok?
Yok.
Gel benden bir kit al.
Aldı.
Aldım aldım.
Ne aldın, git yukarı, burada ne bekliyorsun? <laughs> Gel gidelim.
<laughs> Oğlum.
Tepeyi alacağız yalnız. Biraz sıkıntılı. Burada adam var ha.
Aynen kalkıyor baya.
Kasıyor, orada kamyon da vardı. Biraz daha gitseydim ne olacaktı? <laughs> He?
Vallahi.
Gel böyle gel Ekrem, buradan gel. Ya da buradan mı geldiğim nedir? Bunu bu region
Yo, ben buradan geldim.
tam üstüne çıkabiliyor musun? Bu region niye hep bizim üstümüze veriyor kanka? Arkayı tutalım, arka.
Bilmiyorum. Arkayı tutarsa birimiz buraya çık. Bak sen. Burada ne var ne yok.
Şurada araç geçiyor.
Marked a location.
Diyeceğim de çıkamayız da.
Sen sıkma oğlum, sende susturucu yok, sen ne sıkıyorsun?
Biz buraya çıkmamız lazım.
Gel şu arkayı tutalım. Bu kaka falan vardı, bir sürü adam aldı. Onlar buradan çıkmayacak mı? Sen gerekmedikçe sıkma Ekrem. Bende susturucu var ya, göremezler falan.
Şimdi öbürleri arkadan gelirse bizi alırlar ha, bilirsin de.
Tamam sen arkayı tut, ben burayı tutayım. Hangi tarafta adam varsa oraya yönelelim.
Yo, arkaya çıkacağız. Çıkamayız buradan da.
Onlar da bu tarafa çıkamıyor da.
Ha, buradan çıkılıyor bak.
Gel gel bu köşeden çık. Aa gel dropta adamlar da burada ha.
Kafasına vurabileceğin adam varsa vur.
Ulan o salaklar sabahtandır arabayla ne geziyor öyle ya? He drop'u aldılar kaçtılar geri. Öyle ya.
Yerimiz iyi şu anlık.
Adam burada.
Marked a location.
Geliyorum. Bekle. Sıkma, bekle. Burada mı?
He he.
Senin bomban beni mahvetti biliyor musun?
Ben bombam mı?
Ha valla bombam tam altıma düştü, ben hedefe şaşırıyordum ha. Oğlum bize bir şey yok mu burada ya? Şu M24'ü artık çekeyim ya. Öyle onun başında bekle, belki seni vururlar. Gel yukarı çık.
Gel diyorum.
Gel la gel gel, alan geldi.
Geliyorsun mu?
Geliyorsun mu?
Sun mu? Sun mu?
Bizimkiler araçla mı gelir ya mı?
Şimdilik bura bir alanda olsa bura iyiydi. Ha bura iyi. Şimdilik. Ama alanı oraya verecek ya. Allah kahretmesin. Götürdü PK'nın içine verdi ya. Böyle bir zulüm yok ya. PUBG olalı böyle bir zulüm görmedi. Hele gel. Yer alak kendimize.
Ola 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 öldüm.
Kötülere bir şey olmaz. <laughs> Kaç tane sisim var?
3 tane.
Bak.
Otomatiğe ayarlamış mı ya?
Şu karşıya geçeceğiz, tamam mı?
Marked a location.
Karşıdan da o tarafa geçeceğiz. Başka yolu yok. Burada açıkta giderken vururlar bizi. Gel biraz hızlı ol. 57 saniyem var kanka. Bekleme oralarda. Valla bir tek PKDO'ya odaklanmışım. İnşallah orada da adam yoktur ya. Aa, araç geçiyor önümüze. Şurada kırmızıda adam var. Bak tam şurada.
Marked a location. Marked a location.
Gel şurada alandayız. Gel bu adamlara oynayacağız. Gel. Bak bir tane hedef alalım, vuralım.
Nerede?
Gel onları basak. Ya da basmayak. Vazgeçtim, basma.
Ola arka bırakmayacak, arka bırakmayacak.
<laughs> Önümüzde de adam var. Petrolde. Bu ölmedi ha.
Petroloviç'te de adam var. Evet, alan bizde kanka. Ya şu üstte oynamamız lazım. Üstü tut, üstü. Şura var ya.
Marked a location. Marked a location.
İki kişi burada. İki kişi petrolde, iki kişi de solumuzda.
Ha, bu solu alsak tamamdır.
Valla benim adamı öldürdüler ya. Hepsi birden bize döndü. Oo. Hepsini vurdu orada. Bu nereden sıkıyor? Geri çık. Alan bizde kanka. Şu tarafı tutman lazım Ekrem.
Marked a location.
Hepsi A 2'ye 2 kaldık. Alan bizde gel. <laughs> Adam burada.
Nerede?
Şu eve girdi.
Marked a location.
Arkadaşı gelecek, arkadaşı.
Arkadaşı petroldeydi değil mi?
Yok solda, o kırmızının orada bak. Sen sağa baksana, sağa, sağdaki eve. Oraya bak, adam birden gelir ha.
Ben bunu kesiyorum. Ha, o gitti.
Aha o geç.
Gel az öne çık. Ya da geri çık lan. Bizim yerimiz iyi. Ya da yok, iyi değil.
Alandayız ola.
Yok ola dur.
Sen orada ben burada o zaman.
Çıkacak. Bırak çıksın, bırak çıksın. Bırak çıksın, ben şunu bir vurayım da. <laughs> Oh be.
Bırakın gelsin.